Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı kabak yemeği yapacağım. Çok güzel, e, özellikle bu mevsimin vazgeçilmez yemeklerinden. Gördüğünüz gibi bol domatesli ve harika lezzetli bir tarif. Herkesin denemesini ve yorumlarda belirtmesini rica ediyorum. Şimdi başlayalım tarifimize arkadaşlar. İlk önce ocağımızı ocağımıza tenceremizi koyuyoruz. Üzerine biraz zeytinyağı koyuyoruz. Yağ oranını kendiniz ayarlayabilirsiniz. üç tane yeşil biber, bir tane kapya ve iki orta boy soğanı güzelce doğradım küçük küçük ve e, orta ateşte tenceremde kavrulu, kavuruyorum arkadaşlar. Böyle karıştırarak e, renginin dönmesini bekliyorum. Kavrulan soğanım, biberlerimin üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası atıyorum. Ve bunları da e, salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum arkadaşlar. E, bu arada e, dört beş tane kabağımı güzelce yıkadım, doğradım. Oraları göstermedim video uzun olmasın diye. Daha pratik ve daha kısa zamanda nasıl anlatırım, nasıl yaparım? O yüzden çok uzun tutmadım arkadaşlar. Salçanın kokusu çıktıktan sonra gördüğünüz gibi bu incelikte doğradım kabaklarımı ve salçalı karışımın üzerine ekliyorum. Bunu güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Önemli olan yemeğin bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Önemli olan yemeğin kısık ateşte ağır ağır güzelce pişmesi. Harlı ateşte yemekler lezzetli olmaz arkadaşlar. Kısık ateşte kendi suyunu salarak çok daha lezzetli yemekler elde edebilirsiniz. Ben yemeklerimde baharat kullanmıyorum. Özellikle sebze yemeklerinde sevmiyorum. üç dört tane orta boy domatesin kabuklarını soydum. Üzerine de üç diş sarımsağı doğradım arkadaşlar. Bu şekilde üzerine serdim kabaklarımın ve kapağını kapatıp kısık ateşte yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık pişti. Yapan yiyen herkese afiyet olsun.